Dün gerçekleşen kazada sabah saat on otuz sularında bir vatandaş Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde bulunan bu yolda karşıya geçmek üzere harekete geçti. Daha sonra vatandaş yine karşı yola geçmek üzere bu yola doğru ilerledi. Tam da buradan gelen bir araç vatandaşa çarparak yere düşürdü. Kazayla ilgili bu görüntüler bir işletmenin güvenlik kamerasına yansıdı. Karşıdan karşıya geçmek isteyen yaya bir aracın çarpması sonucu savrularak yere düştü. Olayla ilgili çevredeki vatandaşlar hemen yüz on iki acil servisi arayarak bilgi verdiler. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis personelleri yaralı vatandaşı hastaneye kaldırdı. Polis ise olayla ilgili soruşturma başlattı.